Hepinize merhaba arkadaşlar.
Gene
Bugün sizlerle birlikte saklanacağız Melisa.
Evet, saklanacağız.
Öyle feci yerlere gireceğiz ki aralarından geçeceğiz. Şu yatakların iki büyüklüğüm altlarına falan öyle şey yerlere saklanacağız ki.
Evet.
Mesela bunun gibi kapatacağız kendimizi ama çok olmaz ya. Şuralara çıkarız, şunlara şey yap. Ama annem duymasın. Annem Ecem, Melis diyecek ya. Gelin yemek yiyeceğiz diyecek ya. Şimdi yemek saati olacak. dokuz saat.
Dokuzda yemek yiyor.
dokuzda yemek yiyip onda yatacağım. O yarın okul var diye.
Abi de annem yemek yiyor.
Drama çalışıyoruz. Sudenaz'da drama yazdı.
İyi tamam, hadi bırakalım be.
O yüzden drama dersi var diye.
Hadi yoksa defterini koyayım.
Tamam. Ee, şimdi hadi biz bir yere saklanacağız. Odaya gidiyoruz. Annem içeride. Sessiz. Arkadaşlar. Biz bir dakika. Arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar. Şu an şöyle bir yere geldik. E, telefonun ışığını açtım ki şöyle çok karanlık.
İşte.
Şuraya gireceğiz. Yatağın şu altına gireceğiz. Şeye çıkacağız. Giriyoruz şu an. Şuraya Melis girdi bile.
Ay tamam. Nasıl biliyor musun buradan? Babamla oturdum sonra.
Allah, altına giriyorum arkadaşlar şuraya. Allah. Bakın.
Bak.
İçerisini göstereyim arkadaşlar.
Ben de. Burası. Bir daha beni dosta bu ayağındayım.
Öyle bir yer.
Bir daha beni.
Melis o perdenin altına, ben buraya giriyorum. Şu an biraz içine girdim. Buradayım arkadaşlar. Şurada bir yer var. Ay, ay buraya bakın.
Bir de annemi bekleyeyim.
Çok korkunç bir yer. Ay. Üstüm böyle benim.
Tabii. Arkadaşlar bu arabada bu benim burası. Dört şeyler desem burası karışık.
Arkadaşlar şu an ben buraya şey yaptım. Işığı açtım. Biraz aydınlık. Oo.
Benim de bayağı aydınlık.
Arkadaşlar şöyle kafam biraz sığmadı ama şöyle sığdırmaya çalışıyorum. Allah'ım. Ne yapacağız mı? Ne yapacağız?
Bir de bir tanem hiç hiç tıkama.
Girdim.
Niye?
Heh. Şurayı daha çok şey yapayım da şöyle.
Kendi videomda şu an korkuyorum ha. Annem geliyor eyvah. Melis. Melis neredesin? Melis gel be gözük. Melis. Ooo, Melis sen nereye girdin? Melis fena bir yere girmiş. Allah şu pe şu alta girmiş. Ecem diyor. Ecem diyor.
Sonra ben
Melis Ecem diyor. Ecem diyor. Kızlar yemek hazır. Çıkmayacağız. Çıkmayacağız. Ses duyuyorum. Şuraya iyice ben de bir gireyim. Oo, gelemedim. Şurada şöyle giriyorum arkadaşlar ben.
Bir daha.
Efendim Melis.
Hadi su tutmadı.
Aa, şurada sıkıştım ama biraz. Burada bir şey var arkadaşlar şöyle.
Bir daha diyordu bana ya, ben niye buradayım
Biz bir dakika şurada dursun da sen de şuradan gözükürsün. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Arkadaşlar annem şu an şurada mutfakta hazırlamış galiba. Ece, Melis hadi gelin yemek hazır diyor. Şu kenardan bakıp geliyorum, size de göstereyim. Çıkmayacağım. Çıkamıyorum. Ah Allah. Arkadaşlar ben çıkamıyorum.
Da bak nasıl buradan buradan.
Ah, çıktım çıktım. Sen eğil, ben bakacağım. Bak. Şuradan bakacağım. Melis ben bakıp geliyorum. Şurada.
Bir daha.
Efendim.
Şey yapıyor.
Burada bir tane balkon var. Korkuyorum ya. Melis başka bir yere mi saklansak?
Bir daha bana.
Şuraya girmiştik ama. Melis başka bir yere mi saklansak?
Tamam.
Gel. Başka bir yer bulacağız. Arkadaşlar bence burada sesimiz duyulduğu için buraya geldik. Karanlık her yer. Bir ışığı açtığım için öyle oldu. Annem geliyor.
Arkadaşlar biraz karanlıkmış burası. İnşallah görüyorsunuzdur beni. Arkadaşlar şimdi biraz karanlıkmış burası.
Ben buraya saklanayım ya da.
Melis buraya saklanacakmış.
Tamam.
Gösteremiyorum ha. Işık gidip geliyor ışık. Karanlık burası, daha çok karanlık. Ben de buraya mı saklansam ya? Dur ben arkadaşlar şuraya saklanacağım. Şuraya geçiyorum şuradan. Buraya saklanacağım. Buraya mı saklansam? Buraya saklanacağım, annem orada.
Tamam. Anında.
Melis de buraya saklandı arkadaşlar.
Da iyi. Radyonun ışığını kapat dedim.
Şöyle ışığı kapattım.
Ya ışığını kapat.
Melis çok kapatırsam arkadaşlar göremez. Allah korktum. Ödüm patladı. Kırmızı şeymiş. Bir şuradan bakalım arkadaşlar. Şu an yok gibi gözüküyor. Ortalıkta yok ama galiba içeride beni bir şey izliyor. Yemeğini yiyordu en son.
Ya benim
Geldi geldi geldi. Geldi arkadaşlar. Şurada bakıyor benim şeyimde. Bakıyor şu an, bakınıyor, bir yer arıyor. Geldi. Aa, geçirdim, çok güzel oldu cam. Melis burada. Melis burada arkadaşlar. Arkadaşlar çok şey şu an
Ya beni dostlamıyorsun.
gösteriyorum Melis.
He.
Ha, gö- Ay, gösteriyorum şu an. Melis çok gözükmüyor.
Hayır.
Orada Melis.
Arkadaşlar annem derdik. Biz saklandık. Az sonra yemek yemeye derdik bir şey. Biz de ondan saklandık yemeyeyim diye.
Tam bence yerimize geçelim. Çok karanlık oldu. Oh! <gasps> Var ya. Neyse saklan saklan. İnşallah görüyorsunuzdur arkadaşlar. Ah, ses geldi. Bakalım bakalım. Şuna bakacağım.
Şu an ortalıkta yine gözükmüyor. Ben içeriden göstereceğim. Işığı kapatayım. Ah. Arkadaşlar. Görüyor musunuz? Işık kapalı. Arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Gelin benim odama gel. Arkadaşlar bir benim odama gidelim. Annem görmeden size bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar şimdi anneme oradan göstereceğim. Ay ya da göstermesem ya. Bence başka bir yere saklanmalıyız yine. Yer değiştirip duralım. Yer değiştirip duruyoruz. Yerimiz belli olursa başka bir yere saklanalım bence.
Ya ben onlardan korkarım. Bunun şeylerden ben.
Şu dolaba mı girsek? Bu dolaba mı girsek?
Anne.
Bir bakalım. Şunlar var. Sen alta mı üstte mi? İkimiz de üstte bence. Ay dolap yıkılmasın. Çivili değil de. Giriyorum buraya. Melis sen de gel buraya.
Şimdi de attı.
Ben de annem geliyor. Annem geliyor, saklan.
Ben saklanmıyorum.
Bence buraya saklanalım Melis, gel. Seni de hem gösteririm, yakın olursun. Şu an arkadaşlar girmeye çalışıyoruz. Kapıları kapatıyorum. Kapat kapat kapat. Kapatıyoruz. Kapat kapat. Allah kapattık. Kapılar kapandı arkadaşlar. Aha gözükmüyoruz. Dur feneri açacağım.
Ben ayağa kalktım.
Sakın kapıyı açma. Işığı açtım arkadaşlar şu an. Şeyin telefonun ışığını. Melis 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 sakın bir şey yapma şu an. Melis Melis tıkır tıkır yapma. Melis tıkır tıkır yapma Melis. Melis tıkır tıkır yapma, ne oluyor? Ben burada kaldım. <laughs> Uyuyalım bence.
Ben böyle tutamıyorum. Ben bir baktım ha.
Melis oh. Çıkıyoruz arkadaşlar. Burası rahat değilmiş tabii. Rahat olma. Aa, aa. Annem annem annem. Sesini duydum annem. Vallahi nereye saklanalım ya? Hiçbir yer bulamıyoruz biz. Işığı kapatayım şunu. Ya da açık dursun. Gelin ya bir arkadaş.
Bir daha endokbano.
Bence banyo olmaz ya. Korkarım ben banyodan. Gel bir buraya bakalım bir daha. Şu yorganın altına mı saklan?
İta bu bakmak istemiyorum dedim bir şeyden.
O şu ne ya?
İda. İda beni korkutma. İda. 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 İda.
Allah, annem var. Ya arkadaşlar ne yapalım ya biz? Of. Işığı kapatacağım. Ne? Ne bu ne? Ha, bizim bir videomuz yükleniyormuş. Videomuz yükleniyor. Meyve suyundan çilekli süt.
Hadi hadi.
Ay, meyve suyundan dondur, e, dondurmuştuk.
Hadi İda. Hadi.
Şey yapacağız.
Hadi. Hadi İda.
Dondurma. Tart.
Saklanayım.
Melis ne?
Saklanayım.
Nereye? TikTok hayat hileleri deneyelim arkadaşlarla birlikte.
Hayır da saklanayım.
Ee, bence e, ne deneyelim arkadaşlar biliyor musun? TikTok hayat hileleri deneyelim.
Ya.
Arada bak bir tane, bir dakika arkadaşlar, Melis'le ka- kardeş kavgası. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musun? Karışık videolar olacak bu. Bir saklanma falan, karışık videolar, çok güzel videolar. Ee, o yüzden şimdi hayat hilesi yapacağız. Bir tane, iki tane. Of, canım sıkıldı ya. Canımız sıkıldı diye yapıyoruz ha. Yemek yerken sıkılmıyor benim canım.
Benim de.
Burada da Rubik küp var. Ama kaç gündür çözemedim ya ben bunu. O zaman zeki değilim herhalde. Tabii ya. Ha, hiç çözemiyorum ya ben bunu. Ne yapayım ya? Oh. Acıdı ama ya. <laughs>
İda.
Ne yapalım? Şimdi e, bir tane şey varmış.
Deney yapayım.
Sıra sıra yapacağız. İlk kim yapsın? Taş kağıt makas. Deney.
Taş.
Dur. Gel arkadaşlar da görsün şöyle. Hile yaparsa uyarın ha.
Taş.
Taş kağıt makas.
Taş tutmak.
Hayır arkadaşlar, ilk taştı.
Tamam.
bir sıfır.
Tamam.
Taş kağıt.
Taş tutmak.
Ay gel arkadaşlar da görsün. Taş kağıt makas.
Taş tutmak.
Taş kağıt
Tut. Makas.
makas. Yine iki sıfır.
Taş tutmak.
Taş kağıt makas. Tamam.
Taş tutmak.
Taş kağıt makas. Tık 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 tık.
Makas. Hayır.
Şöyle yaptı ilk önce. Ee, o zaman iki bir iki bir. Taş kağıt
Bir, dört, Bir daha dondurdum.
Makas.
Hayır. Şad.
Hayır, sadece taş, kağıt, makas yapabiliyorsun.
Tamam.
Taş. Son tur. Makas. Makas.
Ben kazandım.
Hayır, ben böyle yaptım.
Hayır, ben kazandım yani.
Hayır, kağıdı kesiyor ya böyle arkadaşlar.
Hayır, değişmiyor.
Bu kağıtla makası sardı. O zaman e, ilk ben başlıyorum. Hadi bakayım.
Ben, ben, İda.
Tamam, ilk sen başla o zaman, hadi. Yap bakalım, istediğini yap.
Ne yiyor? Ne yiyor?
İstediğin TikTok hayat hilesini yap. Konuş. Utanıyor galiba.
Hayır, odam yanında.
Oh, düşüyordum. Ay.
Arkadaşlar biz doldurma yaptık. Bir saat bitti.
Annem duymasın.
Bir saat bitti arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi ikinci deneyimiz. Şimdi do do dondu şeye diziyor.
Birinci, birinci. Hadi ya, bir söylemedin ya. Hadi.
Şöyle
Ne yapılıyor dördüncü şeyde?
hiç şey yapayım.
Tamam, o zaman sıra bende. TikTok hayat hilesi düşünürsün. Sen de. Anne şey, e, biz video çekiyoruz. Hadi şimdi em, hatırlıyorum, ne yapsam ne yapsam.
Ben de emoji yap.
Bir şey, başka bir şey düşüneceğim. Em, ne düşünsem ne düşünsem ne düşünsem. Hepsi aklımda ama bir tanesi vardı ya. Çok seviyordum onu ben. Hep yapıyordum. Hmm. Ha, buldum. Malzemeleri alıp geliyorum ben. Şöyle.
Edide'ye bandım şanslıyız.
Melis, şarkıya başlama.
Hadi muş.
Ha, bizde varmış ondan. Tamam, bu var.
Yamaçtan Edide'ye bandım şanslıyız.
Bir de bu.
Şunu da hadi. Başın başın. Onu bana ya.
Melis bir dakika, bir şey arıyorum.
Bir de
Neredeydi o? Bunu mu?
bir de onu değil. Onu
Ha tamam. Ha şey. Ha tamam. Arkadaşlar. Ee, şey ay bunu niye alıyorum ben? Heh, tamam, buldum bir tane daha. Arkadaşlar şimdi gerekli olan malzemeler bir ah bir tane <laughs> çok sakarım. Bir tane cımbız, bir tane de böyle bir para lazım. İstediğiniz boyutta olabilir. beş kuruşmuş bu. Ah.
Neyse çok sakarım. Ödüm koptu ya. Tamam Melis, Melis bir sakin, sakin. Melis. Tamam arkadaşlar, ben bu bozuk parayı e, şey yaptım. E, daha önce hazırlık olsun diye şöyle bir e, boyadım. E, bu cımbız şeyiyle, cımbızla şöyle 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 yapın, kazıyınca çıkıyormuş boya. Deniyorum. TikTok'ta gördüm ama bir deneyeyim dedim. Sizinle deneyeyim dedim. Hayır ya, bu değildi ya. Bu değil ya. Neydi ya? Ee, hatırlayamıyorum ya. He, hatırladım hatırladım. Ben geliyorum arkadaşlar. Bir, bir lira almam lazım.
Arkadaş,
Bir dakika arkadaşlar, ben gelip geliyorum. Arkadaşlar şöyle e, bir şey aldım geldim.
arkadaşlar.
Şimdi e, bu şey, he, hatırladım hatırladım. Şimdi bu bir lira var ya. Bu bir lira şeymiş. Şu Atatürk'ün, şu Atatürk var ya orada. Atatürk gibi bir adam var ya. Atatürk herhalde. E, onun saçında şey, onun saçında bir lira, bir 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 yazıyormuş hep. Yaklaştırıyorum. Dur tam saçını şurasına. Aa, bir şey oluyor. Arkadaşlar burada bir şey var.
Hani?
Bir şey var. Şöyle yansıma oluyor. Bu tarafta mıydı ya? He, evet evet evet. Şu, şunlar. Bakın. Şöyle. Şöyle yapayım. Oha, ben de gördüm. Evet. Buralarda bir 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 yazıyor. Bakın. Şu bir lira var ya. Deneyebilirsiniz isterseniz gözükmüyorsa. İnşallah gözüküyordur. Kamerada pek, ay kamera diyorum. Telefonda hep pek gözük gözükmeyebilir. Şunlar var ya şurada. Çok yakınlaştırdığında bir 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 yazıyormuş. beş lirada da öyle olmuş. Kağıt, kağıt parada. Bakın şurada, evet gördüm. Burada. Evet bir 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 yazıyor. Of. Şöyle. Diğer TikTok elimizi geçelim o zaman. Geldim.
Hadi.
Şimdi ihtiyacımız olan hazırladım. Bir krem, bir aya şöyle bir krem, bir ayakkabı.
Bir silgi. Şöyle bir silgi.
Bir de bunu yine koysana.
Başka silgi de olabilir tabi. Bir dakika Melis. Bir silgi şöyle. Bir de kalem var. Şimdi bir de kalem. Şunları, şunlar lazım yani. Ah düşüyordu. Şunlar lazım. Onlar lazım. Melis bir dakika. Kalem tıraş olursa tabii kalem de olur. Tamam. Bir kere şöyle hiç elinizi kal şöyle hiç bozmadan bir kere açıyoruz, çekiyoruz. Oh. Nerede o? Ha, tamam. Şimdi böyle bir şey çıktı değil mi? Şöyle. Hiç bozulmadan değil mi? Çıktıysa. Ah biraz döküldü ama şöyle parçaları. Neyse. Böyle bir şey çıktıysa şimdi azıcık silgiyle üstüne sürtüyormuşsunuz.
Da ben de saklanayım.
Melis bir dakika, annem orada şu an deme. Şu an biraz karardı. Şöyle göstereyim. Şuraya biraz karardı.
Hmm. Anlayayım.
Bak. Şimdi kremin iç. Ah. Kremin içine boca attım. Kapattım kapağını. Oh. Çalkalıyorum. Kremle birlikte. Iy. Çalkalıyorum. Çok kötü bir şey olacak herhalde. İyi, ben bunu almam. Düş. Ah düştü. İğrenç oldu şu an. Ama inşallah olur ya.
Evet ya sen yapsın.
Biri başarılı oldu. Şimdi bakın şöyle biraz parladı.
Ee,
Şimdi şu ayakkabıyla böyle böyle yapıyormuşuz.
benden bir sen şiş bana uyanın.
Sonra evet tamam.
Ya öyle uzun uzun çekim yapmayın diyeceğim. Telefonum ısınıyor kızım ya.
Bir şey olmaz anne.
Anne be.
Bakayım ısınmış mı? Hiç ısınmamış. Bakayım.
Hanım.
Hiç ısınmamış. Anne şimdi beni herkesin içinde rezil etme. Bu tamam. Tam istediğim gibi. Aa Melis. Kapanacak da video, sen göreceksin. Tamam.
Bunu böyle bir yapayım.
Şimdi bunu şey yapınca neydi onun adı ya? Hava üfleyince yanıyormuş. Deniyorum.
E de bunu niye duvar?
Ben korkuyorum bir şey olur diye bunu ne yapacağım? Iy, yanık gibi kokmaya başladı. Of. İki ayrı. Allah. Oh.
Biraz duman çıktı ama çok benim herhalde nefesim yetmiyor, çok diye bir üflesem, böyle çok kuvvetli üflesem olacak bence. Bu da başarılı. Birincisi başarılıydı. Bu da başarılı. Saklanmaktan TikTok hayat ilerine döndü ya. Şunları toplayayım da. Şuraya of koyayım. Tamam. Hmm.
Sıra ben deneyim yapacaktım.
Ay Melis, benimki daha bitmedi. Benimki daha bitmedi. Şimdi şey lazım bize bir de. <laughs> Arkadaşlar şey yerimize geçtik. Bakalım bu başarılı mı?
Dur arkana yaşlama ben oldum.
Başarılı değil mi? Bakalım bu başarılı mı? Başarılı değil mi? Bakalım bakalım bakalım. Bir tam istediğimden nasıl bir şey ya? Heh. Hayır ya, neydi onun adı ya? Alamıyorum. Oh kafam. Işık.
Arkana saklama.
Yumurta. Evet bakın. Işık yanıyordur. İnşallah. Telefon ışığıyla yaparım, bir şey olmaz.
Nay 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 nay.
Ay. Şimdi bize bir tane e, neydi onun adı ya?
Nay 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 nay. Nay nay.
Şey şey. Diş döndürme. Yapışkan lazım. Aldık. Şimdi bu yapışkanı şöyle prit aldım ben. Şöyle vardı bende. Ben şöyle şöyle gözünüze soktum işte. Anlarsınız. Şimdi Melis. Bir tane de hmm, ne lazım ya bize? Bakalım. Bir tane de şöyle bir kalem lazım. Tükenmez olsun. Tükenmez de olmayabilir. Şimdi bu böyle. Bunun ortasında bir delik olur her zaman, değil mi? Böyle bir delik olur. Ortasında. Şu bir deliğe şöyle yapacağız onu. Uh, tamam. Şöyle döndüreceğiz. Çizeceğiz. Bunun için yeni aldığımız şeyi feda ettim sizin için. Artık bir beğenirsiniz. Uh. Böyle yapıyordu benim gördüğümde.
Ay!
Bu da son şeyimiz. Sonra kapatıyoruz videoyu. Böyle mavi olduysa biraz. Tamam.
Ecem hadi pilavını getiriyor musun?
Tamam arkadaşlar. Son olarak da şu, şöyle yuvarlak bir şey lazım. Bastırıyorsunuz.
Ecem bu akşam e, bilmiyorum kilosu nasıl da e, şey yapacak.
Ne? İlot.
Bizim İlot abi var. İlot. İlot. Adı İlot. Pilot mu dedin anne sen az önce? Pilot. Ee, ben pilot gözlüğümü değiştireceğim de o yüzden. Anneciğim susar mısın?
Ay ay ne boşluktayım.
Hepinize bu tatlışla görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Aşağıdan çıkıyorsunuz buradan. Şöyle şuradan şu en şuradan çıkıyorsunuz. Sonra altı iniyorsunuz.
Ay senin kızına.
Abone olun ve zili açın var. Oraya tıklıyorsunuz aşağıda. Abone olun ve zili açın var. Bildirimleri açın var. Oraya tıklıyorsunuz. Herkese görüşürüz.